Selamlar dostlarım. Evet, bugün kripto para piyasalarında beklediğim mega boğanın sebeplerini, neden şu anda gerçekleşmesi gerektiğini ve sonrasında yaşanacak mega ayı piyasası hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Biraz uzun oldu ama hepsini dikkatli bir şekilde izlemenizi rica ediyorum. Eminim sizin de çok faydanız olacaktır. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede bu içeriklerden çok hızlı bir şekilde faydalanabilirsiniz. Evet, size yayınla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlarım selamlar, ben Onur Erkan Yıldız. Evet, bir süredir sosyal medya kanallarımda mega boğa piyasası geliyor ve ayak seslerini duymaya başladık şeklinde birçok yorumda bulundum. Tabi herkesin kafası karıştı. Nedir bu mega boğa? Büyük boğa piyasasında ne olur, ne olacak gibi. Bunu bir video ile daha detaylı anlatmak istedim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle boğa ve ayı terimlerini iyi anlamak gerekiyor. Boğa piyasası, ayı piyasası, ayı içinde ayı, boğa içinde ayı, boğa içinde boğa gibi bir çok tabiri var bunun. Ancak biz genel anlamda, basit anlamda boğa piyasasının alıcıların iştahının daha yüksek olduğu piyasa tipleri, ayı piyasasının ise satıcıların iştahının daha yüksek olduğu piyasa tipleri olarak yorumlarsak doğru olacaktır. Aslında bu ayı boğa piyasası dediğimiz durum daha fazla kaldıraç veya türev ürünler dediğimiz işlem tiplerinde daha geçerli bir durumdur. Şimdi arkadaşlar, neden şu anda mega boğa piyasası geliyor diyoruz? Yani tabii birçok kişi bunu diyor. Bazılarının da niyet tabii farklı. Yani kripto iştahında insanlar da sürekli arttırıp daha fazla şekilde çıkar elde etmeye çalışıyorlar. Ama tabii bizim biliyorsunuz bir dayanağımız olmadan bu tip konularda konuşmuyoruz. Neden şu an mega boğa piyasası? Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar biliyorsunuz 2011 yılından bu yana oluşan bir trend var ve bu genel olarak zaten bir boğa trendi. Tabii insanlar da şunu haklı olarak soruyor ya, biz hiç ayı piyasasına geçtik mi ki bu üründe? Hep bir boğa, hep bir yükseliş hareketi var aslında genel trende baktığımızda. Öyle tabii ama daha yeni dediğim unsur işte arkadaşlar. Boğa içinde ayılar, ayı içinde boğalar oluşabilir. Bu piyasada da aslında olan şey şu an için bu desek yanlış olmaz pek. Arkadaşlar ama bu mega boğa veya mega ayı dediğimiz olay çok farklı bir kavram. Bunu anlayabilmek için öncelikle sermaye döngüsünü iyi bilmek gerekiyor, iyi okumak gerekiyor. Sermaye döngüsü dediğimiz olay nedir?
Arkadaşlar özellikle büyük fon kuruluşları, büyük yatırım kuruluşları, merkez bankaları gibi finansal piyasalarda başrol oynayan aktörlerin oluşturduğu çok büyük bir sermaye vardır ki bu sermaye aslında toplam finansal piyasalar içinde dönen sermayenin birçoğu zaman %60'ından daha fazladır. Bakın oldukça önemli bir oran. Neden? Çünkü yatırımcı toplulukları veya küçük yatırımcılar olarak nitelendirebileceğimiz, orta ölçekli yatırımcılar olarak nitelendirebileceğimiz kitleler her zaman elindeki tüm miktarları finansal piyasalarda ticari faaliyet içinde tutmaz. Ama bu yatırım kuruluşları, fon, büyük fonlar, özellikle merkez bankalarının ana görevi ve işi bu olduğu için bunlar daha fazla bir şekilde piyasada tutuyorlar elindeki fonları. Şimdi bu fonları tabii arkadaşlar ellerinde tutuyorlar ancak bu fonlar sürekli olarak belirli varlıklarda kalmıyor tabii. Sürekli bir trading halinde bu fonlar ve bundan dolayı bu fonların döngüsünü iyi okuyabilmek aslında o fonlarla birlikte hareket edebilmeyi karşımıza çıkarabilir. Bakın arkadaşlar, 2008 ekonomik krizi bu manada önemlidir. 2008 ekonomik krizi cepte kalsın. Şimdi cebimize ikinci olarak Elon Musk'ın PayPal satışını alalım. Ki oradan yaklaşık 180 milyon dolar bir nakit para kaldı kendisine. Bu da ne hikmetse zaten Bitcoin'in piyasaya çıkma dönemine denk geliyor. Ve sonrasında Bitcoin'in oluşumu. O günden bugüne trendlerini incelediğimiz zaman, hatta isterseniz şöyle grafik üzerinden de bakalım. Daha da güzel bir görünüm olsun inceleme açısından. Bitcoin aslında bir süreklilik arz eden boğa piyasasında. Yani genel olarak bir yükseliş trendi var ve o yükseliş trendinden pek de koptu diyemeyiz. Alıcı iştahı oldukça yüksek. Şimdi bakın. Burada 2017'ye kadar olan kısım var. Binance'dan bakıyorum bu arada ben. Gördüğümüz üzere zaten o dönemden bu yana bile çok keskin bir yükseliş hareketi var. Şimdi bu yükselişlerin devam edecek olması, devam etmeyecek olması aslında tamamen bu sermaye döngüsüne bağlı. 2011 yılında özellikle 2008 krizinden çıkmış ve borsadan korkarak, borsalardaki çöküşlerden kaynaklı oradan korkan sermayenin büyük bir bölümü aslında Bitcoin'i şahlandırdı ve bu teknoloji için büyük bir reklam oldu. Şimdi mevcut o zamanki duruma baktığımız zaman piyasalarda bir panik hali hakimdi. İnsanlar borsalardan ve borsa türevi ürünlerden korkar olmuştu. Ve eldeki fonların birçoğu artık farklı bir arayışa geçiş yapmıştı. Ve bu dünyada dönem dönem olur. 1970 petrol krizinde de benzer hareketler görmüştük.
Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman yakın dönem hareketlenmelerine borsalar ciddi manada şişkinlik içermeye başladı. Özellikle ABD borsalarına bakalım. Tabii bu genişlemeci finans modelinde etkisiyle oldukça güçlü şekilde hareketler yaptılar ve kayda değer bir düzeltme henüz oluşmadı. Ama biz piyasalar için hep ne deriz? Bir normalleşme gereklidir. Bakın her şey, ya aslında varlıktaki, hayattaki her şey normale yaklaşmaya çalışır. Ben bunu birçok örnekte de aslında daha önce açıkladım size. İşte hani çok basit bir örnek ama tenis topunu bir duvara atarsınız. Ne yapar? Geri gelmek ister. Ya da durmak için öncelikle birkaç kere daha yere değip sekmesi gerekir ve ondan sonra yavaş yavaş ağır ağır durur. Ve bunlar birbirini takip eden hareketler sırasıdır. Bunu da aslında kuantum fiziğinde öğrenebileceğimiz basit bir kuantum fiziği konusu. Yani her şey bir hareket sırasıyla ilerler. Örnek veriyorum, işte ben kalkıp çay alacağım. Ne yapmam gerekiyor? Önce sandalyedeyim. İşte bir doğrulmam lazım. Elimi hareket ettirmem lazım. Sandalyeden kalkmam lazım. Yürümem lazım. Yürürken adımları atmam lazım. Adımları atarken işte ayak parmaklarımı farklı şekilde hareket ettirmem lazım gibi gibi bir hareketler bütünü içinde birbirini takip eden hareketler bütünü içinde olaylar yaşanır. Aslında piyasalar da tam olarak böyledir. İşte bu sermayelerin döngüsü, işte bazen dolara geçer bu sermaye, bir dönem kripto paralara geçer, bir dönem borsalara geçer vesaire vesaire, sürekli bir değişim gösterir. Bu döngü de aslında birbirini takip eden hareketler sırasıdır. Şimdi 2008 ekonomik krizine baktığımızda aslında şu an çok daha kritik bir yerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani şu an global manada bir kriz yok demek ahmaklık olur. Bir tedarik zinciri problemi çok fazla konuşulmaya başlandı. Borsalarda evet bir şişkinlik var ancak bu büyümeye dayalı realist bir şişkinlik değil, genişlemeye dayalı bir şişkinlik ki zaten bunun bir riski olduğunu daha önce de söylemiştik. Öte yandan jeopolitik riskler 2008 oranla çok daha fazla. Pandemi dediğimiz bir gerçek var. Nereye evrileceği belli değil. Şimdi tüm bunları incelediğimizde ve o döneme oranla varlık genişlemesinin boyutuna baktığımızda ki bunu en yakın örnek olarak Fed'den görebiliriz. 2017 yılında 900 milyar dolar olan Fed bütçesi şu an 9 katrilyon doların üstünde. Yani 2017'den bu yana daha 9 kat artmış bir Fed bilançosundan bahsediyoruz. Bu açık açık bize gösteriyor ki evet önümüzdeki süreçte bu sermaye döngüsü için oldukça kuvvetli bir hareket bekleniyor. Şimdi mega boğa dediğimiz olay neden kripto paralarda yaşanacak? Arkadaşlar bu sermaye borsalarda artık kalamaz. Kalmamalı. Hiç yoktan bir normalleşmeye ihtiyacı var.
Benim tahminim şu şekilde arkadaşlar, bakın. Kripto para piyasaları için konuşuyorum. Ocak ayının sonuna kadar ama en geç tarih olarak 2022 Mart ayını öngörüyorum. Bir mega boğa piyasası yaşayacağız ve buraya gelen sermayenin çok büyük bölümü global borsalardaki ağır satış dalgasından dönüp bu tarafa geçiş yapacaktır diye düşünüyorum. Hareket sırasını size şu şekilde anlatabilirim. Arkadaşlar tam olarak net tarih veremesem de 2 ya da 4 haftalık bir periyotta kripto para piyasalarına büyük bir sermaye girişi yaşanacak diye düşünüyorum. Ve öncesinde şu anki hareketleri de özellikle kaldıraçlı piyasalardaki teminat temizliği olarak yorumluyorum. Kripto para piyasalarına sermaye döngüsünün iştahını arttırması tabii oldukça hızlı bir şekilde olacaktır. Bu muhtemelen benim tahminim o şekilde ABD borsalarından başlayacak bir satış dalgasıyla birlikte varlığın, sermayenin kripto paralara doğru akışıyla gerçekleşecektir. Kripto para birimlerinde benim beklentim Ocak ayının sonuna kadar bu mega boğa piyasasının yaşanması yönünde. Sonraki senaryolardan da tabii size bahsetmek istiyorum. Mega boğa piyasası 2 ila 4 hafta aralığında sürecek diye tahmin ediyorum ama daha kısa da sürebilir. 4 hafta yaşayacağını hiç düşünmüyorum. Ben Bitcoin varlıklarında özellikle 4 kat ve üzerinde belki, Ethereum'da 6 kat kadar, altcoin'lerin birçoğunda 20 kat ve üzerinde bir karlılık olabileceği fikrindeyim. Yani çok güçlü bir hareket olacak. Tabii daha öncesinde şu an mevcut durumda yaşadığımız bu düşüşler, bu silkeleme diye tabir edilen hareketler olduğu için birçok yatırımcı maliyetine geldiği zaman illallah ettim kardeşim, benden uzak, ben paramı alayım da çıkayım diyecek yine her zamanki senaryo. Ve sonrasında o hareket devam ettiği sürece bunlar da iştahını arttırıp daha tepe seviyelerden ürünler almaya başlayacaklar. Tabi bu mega boğa piyasası trend analizinde de çok net görülebiliyor aslında. Çünkü Bitcoin'in başlangıçtaki hareketlerine benzer bir hareket olacak hemen hemen. Oluşmaya başladığında 4 haftaya kadar sürecek dedik ama bu daha kısa da sürebilir. 2 ila 4 hafta arasında sürebileceğini ben öngörüyorum. Bu hareketin tamamlanmasıyla birlikte piyasalarda bu sefer mega ayı piyasası büyük ihtimalle göreceğiz. Mega ayı piyasası dediğimizde şu olacak arkadaşlar. Örnek veriyorum, eğer Bitcoin %400'lük bir hareket yaptıysa Bunun en az %60'ını yani %240'ını geri verecek. Yani bu sefer de çok hızlı bir düşüş dönemine gireceğiz. Tabi hızlı düşüş dönemi derken boğa piyasasındaki yükseliş hızından çok daha yavaş bir düşüş hareketi olacak. Birkaç aya yayılarak bu düşüş olacak ve bu düşüş hareketi gerçekleşirken ara ara boğa trendleri göreceğiz. Yani boğa hareketleri, yukarı yönlü ara bir hareket. Herkes tekrar evet hareket devam edecek diye düşünürken sonra yeni bir düşüş hareketi diye diye bunun %60'ını en az geri vereceğini düşünüyorum piyasanın. Elde ettiği kazançların %60'ını tekrar bu mega ayı da geri verecek ve mega ayı tamamlandıktan sonra da yaklaşık 6 aylık bir periyotta stabil hareketler, yani bant hareketleri olacağını ve artık piyasanın bir süre artık sakin ilerleyeceğini düşünüyorum. Aslında 2022 senaryomda kripto para piyasaları için bu şekilde. Şimdi tabii buradaki dayanaklarım dediğim gibi bu borsalar tarafında varlık genişlemesine dayalı bir şişkinlik olması ve Fed'in sıkılaşmaya dair işaretler vermesi. Bunlar birbirine tezat durumlar aslında. Sıkılaşma geliyorsa, genişleme bitiyorsa bu sermaye artık borsalarda durmak istemeyecektir. Borsadan bir yere kaçmalı. Kaçıp orada boğa hareketini tamamlayıp Fed'i gerçekten çok zor durumda bırakıp Fed'in tekrar hayır ben sıkılaşmıyorum, genişlemeye devam ediyorum demeye başladığı dönemde de geri borsaya dönüş yapacaktır. İşte buradaki sermaye döngüsü aslında kripto paralardaki o mega boğa ve mega ayı hareketlerinin de öncüsü olacaktır. Yani temel dayanağımız bu aslında arkadaşlar. İşte bu olaylar yaşanırken biz iyi sistemler belirlersek ciddi manada toplam varlığımızı, finansal varlığımızı büyütebiliriz. Sizlerden hep şunu rica ediyorum ya, sistemlerinizi çok iyi ayarlayın. Bir sisteminiz olsun, disiplinli olun, ne istediğinizi bilin, alabileceğiniz risk ölçütünüzü iyi belirleyin. Bu şekilde gerçekten başarılı olabilirsiniz. Bu boğa piyasası olayımız böyle arkadaşlar. Şimdi tabii bu boğa piyasasında hangi kripto para birimleri nasıl hareket edebilir şeklinde sorular alıyorum çok. Arkadaşlar zaten Metaverse tarafına eminim hepiniz çok soru soracaksınız. Orası zaten bizim takip ettiğimiz en önemli alan diyebilirim şu an için bu piyasada. Çünkü muazzam bir projenin oyuncakları diyelim şu anki Metaverse coinlerine. Yani ben oradaki hareketlerin evet daha güçlü olabileceğini düşünüyorum. Ben kısaca özetlemem gerekirse arkadaşlar, takip listemde de bulunuyor kendileri. Enjin, Sandy, Mana, Gala ve Rose yani Oasis buradaki takip listemde bulunan kripto para birimleri. MEXC borsasında ise Raja, Wemix, Parsik, Jack ve Pitbull token yine buradaki takip listemde bulunan ürünler arkadaşlar. Şimdi bir de burada tabi altcoin'ler mi daha hareketli olabilir yoksa Bitcoin mi derseniz burada da Bitcoin dominance grafiğine bakmamız lazım. Net bir düşüş beklentisi burada da kendini belli ediyor halen. Yani altcoin'lerin bu mega boğada daha büyük bir hareket yapabileceğine dair buradan da bir işaret almıyor değiliz. Çünkü şu düşen tepeler görünümünün kırılamıyor olması ve özellikle kısada biraz daha yataya bağlamamız ilk etapta şu bölgelere doğru bir düşüşün olabileceğini bize işaret ediyor. O da %32 oranlarına hemen hemen denk geliyor. Yani bu seviyelere doğru özellikle %39,5'un kırılmasıyla birlikte bu seviyelere doğru %32'lere doğru bir hareketlenme olabilir. Belki daha altlar bile test edilebilir. Ne durumda? Tabi özellikle %43.20, %43.30'un yukarı kırılmaması durumunda. Bundan dolayı dominans tarafı da bize aslında bu düşüşlerin devam edebileceğini, yani altcoin'lerin bu mega boğada daha iyi hareket yapabileceğini gösteriyor. Ama bunun çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Siz de olası bir mega boğa atağında bunun büyüsüne çok fazla kapılmayın arkadaşlar. Çünkü onu bekleyen bir mega ayı da olacak diye tahmin ediyorum. Buna göre hamlelerimizi yaparsak daha yerinde ve doğru kararlar vermiş oluruz. Arkadaşlar, bizi takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.